Merhabalar dostlar. 26 Mayıs 2025 arkadaşlar, en çok para giren ve en çok para çıkan hisselere bakalım. Sürprizler var. Garip garip şeyler oldu ama çok da anlamış da değilim. Yani neticede borsa eksiye gitti arkadaşlar. Şöyle bakalım, bakın bir maçta arkadaşlar en çok alış yapan Bank of America. Uzun süredir en çok alanlar içerisinde Bank of America'yı göremiyorduk. 168 milyonluk bir para girişi var bugün. Kardemir'de de 154 milyonluk bir para girişi var. Akbank'ta da 118 milyonluk bir para girişi var gözüküyor. Peki buradan baktıktan sonra en çok para çıkan hisselere şöyle baktığımız zaman 243 milyon liralık bir çıkışta Akbank en çok satan pozisyonda. Emlak Konut'a baktığımız zaman 113 milyonluk bir çıkış var. Yapı Kredi en çok para arkadaşlar çıkışı yapan, daha doğrusu satan kısmında. Kozal'da da 109 milyonluk bir çıkış var. Bank of America en çok satan. Bakın arkadaşlar ilk üçte genelde Bank of America oluyordu ama en çok satanlar kısmında hayret değişik bir şey. Hatta arkadaşlar en çok satılan dördüncü ise 107 milyonluk Türk Hava Yolları ve Türk Hava Yolları'nı satan değil alan Bank of America. Bakalım neler olacak arkadaşlar, başımıza neler yağacak hep beraber göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Bu arada videoyu da aşağı doğru çekim arkadaşlar. Kendi hisselerinizde varsa buradan da kontrol edersiniz. İyi akşamlar diyorum.